Erê, niha ji bo axaftina xwe berendamê B D P bi çepkê wen xurt Abdurrahman Karabulut.
Ez, ez ah û avim, ez Dicle û Fırat'ım, ez Muhabat'ım, ez Qamişlo'm, ez Dersim'im, ez Ahmet'im, ez Kandil'im, ez Kürt'üm, ez Kürdistan'ım. Ez Şeyh Said'im, ez Said-i Kürdi'mi, ez Melay-ı Ciziri'mi, ez Beritan'ım, ez Berivan'ım. Hûn bi xêr hatin, hûn ser ser hatin, hûn ser çav hatin gelek. Dil dixwazî ez axaftina xwe ji we re bi Kurdî bibêjim. Hema hevalê me yê Tirk belkî nava me de hende hene. Va gotinê me, va coşa me di televizyona de, di sosyal medyada belkî werin gotinê ji bona ke herkes fam bikî vê yekê ji we ez bi Tirkî gotinê xwe ji we re bêjim bo yekî min biborînin. Değerli Kandilli kardeşlerim, öncelikle bu coğrafyanın bir çocuğu olarak, bu köyün bir evladı olarak sizlerle gurur duyuyorum, sizlerle onur duyuyorum. Bu coşku, bu heyecan otuz Mart akşamı A K P'nin lambalarını patlatacak ve bir Nisan sabahı bu halkın güneşi Cihan Bey'de doğacaktır. Bir önceki toplantımızda Kandil'de özellikle şunu ben belirttim. Kandil'de iki tane insanımız partimize iltihak etmesi eksikti. Bunlardan birisi Sayın Mevcut Belediye Başkanımız, Sayın sevgili dayım Hasan Çam, biri de Hacı Koca'ydı. Hacı Koca şu anda aramızdalar. Kendileri partimize davet ettik. Buyurdular, geldiler. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyoruz. Bu arkadaşlarımız da asıl, asıl biz Kandil'le gurur duyuyoruz. Değerli arkadaşlar, A K P'ye oy veren Kürt kardeşlerime özellikle burada tekrardan seslenmek istiyorum. Başka siyasi partilerde üvey evlat muamelesi göreceğinizde kendi evinizde Barış ve Demokrasi Partisi içerisinde öz evlat muamelesi görmeye gelmelisiniz. Burada sizin yeriniz burasıdır. Burada sizi bekliyoruz.
Bakın, birileri iki gün önce beyanda bulundular. Cihanbeyli'de fedakarlık yapmışlar güya. Saadet Partisi adayı istifa etmiş. Niye istifa etmiş? B D P kazanmasın diye fedakarlıkta bulunuyor. Bunun için istifa ediyor. Yo demeyin. Bakın, A K P de fedakarlık yaptı bu seçimde Cihanbeyli için. Bir tane Kürt belediye başkanı adayı gösterdi. Büyük bir fedakarlık yaptı A K P. Lütfettiler. Ama bu halk artık uyandı. Artık Kürt belediye başkanlarını göster, aday göstererekten, belediye meclis üyelerine Kürt azar göstererekten bu halkı kandıramayacaksınız. Bu halk kendine gelmiştir. Bu halk partisine mücadelesine sahip çıkmıştır. Bunun en iyi örneğini biz Kandil'de görüyoruz, diğer köylerde de görüyoruz. Çeşitli vesilelerle ben daha önce de beyanda bulundum. Cihanbeyli'deki seçim Barış ve Demokrasi Partisi ile diğer partiler arasındaki bir mücadele değildir. Cihanbeyli'deki seçim Cihanbeyli'ye bağlı köyler arasındaki Barış ve Demokrasi Partisi'ne en çok hangi köy oy çıkartacak seçimidir, yarışıdır. Ve ben de umut ediyorum ki Kandil bu yarış, bu yarışta birinci parti çıkacaktır. Buna inanıyorum. Değerli arkadaşlar, bir aylık bir süremiz kaldı. Her kirli ittifakın sonu hüsrandır. on iki yıl önce A K P ve cemaat bir ittifak yaptılar. Şer ittifakı. on iki yıl boyunca binlerce insanımız dinlendi. on iki yıl boyunca bu dinlemeler yüzünde binlerce insanımız tutuklu kaldı. Şu anda cezaevinde halen tutuklular. Sıra başbakanın dinlemesine gelince montaj diyor şu anda. Montaj diyor. Peki bu dinlemeler yüzünde, bu hukuksuz dinlemeler yüzünde montajdır deyip tutuklanan kimselere, arkadaşlarımıza şu ana kadar neden sahip çıkmadın? Paraları götürürken, dolarları götürürken oğlundan, oğlundan dolayı montajlık iddiasında bulunuyorsun. Sap döner, keser döner, bir gün gelir hesap senden de sorulur başbakan. Ve sorulacaktır da. Bu cemaat Said-i Kürdi'nin yolunda giden bir cemaat değildir. Bu cemaat C I A'nin, Amerika'nın misyonerlik faaliyetinden başka bir şey değildir. Yaptığı faaliyet İslam dinine hizmet değildir. Bakın, Konya'da Şefkat Tepe ve Tek Türkiye diye bir dizi çeviriyorlar. Kendi emelleri için kullanıyorlar. Başbakan Kayseri Meydanı'nda haksızlığa, hukuksuzluğa sessiz kalan dilsiz şeytandır diye bir beyanı vardı.
Diyarbakır'da Kürtler benim kardeşimdir diye bas bas bağırıyor. Rojava'da Kürtler katledilirken sessiz duruyor. Roboski'de Kürtlerimiz Başbakanın talimatıyla katledilirken halen sessiz duruyor. Halen bir özür dileme, bir, bir özür dahi dilememektedirler. Bu mu senin kardeşliğin? Bunların sonu geldi. Bu sefer bunların sonu geldi. Halkımız artık uyandı. Türkiye çapında da olsa genel seçimde de, yerel seçimde de otuz Mart akşamı bunlara derslerini verecektir. Değerli arkadaşlar, sözlerimi fazla uzatmak istemiyorum. Birazdan vekilimiz gelecek. Bu vesileyle otuz Mart seçimlerinin tüm Cihanbeyli, Cihanbeyli hemşerilerimize hayırlara vesile olsun düşüncesiyle hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum.